Bana oy veren 25 milyonu aşan vatandaşımızı moralli bir şekilde dimdik ayakta görmek istiyorum. Yürüyüşümüz sürüyor ve buradayız.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun 28 Mayıs sandık sonuçlarının belli olmaya başladığı anda söylediği bu sözler, partide değişimin hangi kademelerde olacağının ipuçlarını taşıyordu. Kılıçdaroğlu'nun yola devam mesajı vermesinin ardından gözler MYK ve parti grup yönetimine çevrildi. Kılıçdaroğlu'nun vekil olmadığı için ondan boşalacak grup başkanlığı koltuğuna Manisa Milletvekili Özgür Özel'in oturmasına kesin gözüyle bakılıyor.
Heyecanının bir araya geldiği bir süreci yaşayacağız.
Öte yandan CHP'nin grup başkan vekilleri açısından da değişiklik kaçınılmaz. Engin Özkoç'un vekil olmaması ve Engin Altay'ın da göreve aday olmamasıyla yeni grup başkan vekillerinin belirlenmesi gerekiyor. Grup başkan vekilliği koltuğu için Bülent Tezcan, Gökhan Günaydın, Murat Emir, Mahmut Tanel, Zeynel Emre, Murat Bakan, Ali Mahir Başarır ve Ali Öztunç adaylık için başvuruda bulundu.
Dilsiz şeytan olamazdım, olmadım.
Kulislerde Grup Başkan Vekili için İzmir Milletvekili Murat Bakan ve İstanbul Milletvekili Zeynel Emre'nin ismi öne çıkıyor. Cumartesi günü gerçekleştirilecek kapalı grup toplantısında grup başkanı, grup başkan vekilleri, katip üyeleri ve meclis idare amiri belli olacak. Radikal bir değişimin beklendiği yerler arasında Merkez Karar Yürütme Kurulu da var. Kılıçdaroğlu'nun A takımını sil baştan yenilemesi bekleniyor. Parti kulislerinde Gökhan Günaydın, Deniz Demir, Ayşe Eser Danışoğlu, Murat Emir, Rıfat Nalbantoğlu gibi isimlerin Merkez Yürütme Kurulu'nda görevlendirileceği konuşuluyor.